Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Aygan. Bugün sizlere denetim masasının ne olduğunu, denetim masasına nasıl ulaşabileceğimizi ve denetim masasında ne tür işlemler gerçekleştirebileceğimizi göstereceğim. Denetim masası bilgisayarımızın denetlendiği, denetebildiğimiz, bilgisayarımızdaki programları, sistemleri yönetebildiğimiz bir yer. Denetim masasına şurada arama çubuğundan ulaşabiliriz. Mesela denetim yazıp Enter'a bastığımızda denetim masası gelebilir. Masa üstünüzde denetim masası yok ise masa üstünüze denetim masasını getirmek için kişileştir deyip e, temalar deyip buradan masaüstü simge ayarlarına basıp denetim masasını burada aktif edip uygulatıp masa üstümüze getirebiliriz. Denetim masasını e, içerisini anlatacak olursak, denetim masası sistem ve güvenlik, kullanıcı hesapları, görünüm ve kişileştirme, saat ve bölge, ağ ve internet, donanım ve ses, saat ve bölge, erişim ve e, erişim kolaylığı, programlar olmak üzere farklı e, mevcut e, şeylere ayrılmıştır. Buradan sistem ve güvenliğe girecek olursak, güvenlik ve bakım, burada bilgisayarımızın güvenlik ve bakımını yapabiliriz. Windows Defender güvenlik duvarı, burada Windows e, güvenlik ayarlarını gerçekleştirebiliriz. Sistem var, burada sistem işte RAM miktarı ve işlemci hızını görüntüle, yani burada işlemci hızını falan görüntüleyebiliyoruz. Güç seçenekleri, burada pil ayarları falan var. Yani burada mesela bilgisayarınız ısınıyorsa, çok ısınıyorsa e, şuradan mesela pil ayarlarına gelip e, ekranın ne zaman kapatılacağını seçip buradan gelişmiş güç ayarlarını değiştir deyip buradan işlemci gücü yönetimi deyip en yüksek işlemci durumunu mesela yüzde yüzden değil de yüzde doksan dokuz yapıp işlemcinizin gücünü birazcık düşürüp bilgisayarınızın ısınma sorununu e, bir nebze de olsa engelleyebilirsiniz. Tabi ısınma sorununu farklı yöntemlerle de çözebilirsiniz. E, daha sonra depolama alanları var. Çalışma klasörleri, yönetimsel araçlar gibi seçeneklerimiz mevcut. Kullanıcı hesapları var burada. Yani burada kullanıcı hesaplarını görüntüleyebiliriz, değiştirebiliriz. Kimlik bilgilerini yönetebiliriz. Mailleri falan, mail, Microsoft Outlook e, şeylerini değiştirebiliriz. Ayarlarını falan değiştirebiliriz. Burada mesela programlar var. Şurada mesela programları, özelliklerini falan bulabiliriz. Programları görebiliriz. Bilgisayarımızdaki pro-, yüklü olan programlar hangileri, onları görebiliriz. Mesela burada program kaldırabiliriz.
Yani program kaldırmak için mesela gelip e, mouse'umuzun e, sol e, şeyle tıkıyla iki kere bastığımız zaman burada e, gördüğünüz gibi e, programları kaldırabiliyoruz. Yani donanım ve ses gibi seçeneklerimiz mevcut. Aygıt ve yazıcılar var. Otomatik kullanım, ses, güç seçenekleri, Windows e, Mobile Center gibi e, seçenekler mevcut. Burada mesela ses ayarlarını yapabiliriz. Burada mesela ses efektleri olsun, e, sesin ayarları falan, ses tonları, mesela sesin yüksekliğini, alçaklığını falan bunları hesaplayabiliriz, şey yapabiliriz, ayarlayabiliriz. Sistem seslerini değiştirebiliriz. Yani daha sonra işte gördüğünüz gibi mesela ağ ve internet var. Burada mesela ağ paylaşım merkezi, işte burada ağla ilgili, yani internet ile ilgili sorunlarınızı çözebilecek e, merkezler var. İnternet seçenekleri var. Kişiselleştirme var burada. Kişileştirmede işte yazı tipleri, mesela e, bilgisayarımızın yazı tipini değiştirebiliriz. Mesela gördüğünüz gibi farklı farklı yazı tipi e, fontları mevcut. Erişim kolaylığı merkezi var. Görev çubuğu ve gezintisi. Yani erişim kolaylığı merkezinde kastım mesela görme güçlüğünü uygun duruma getirme. Burada mesela e, görme engelli e, insanların e, ses yoluyla mesela atıyorum mesela erişim kolaylığına geldiğinde bilgisayarımızdan erişim kolaylığına geldiği gibi e, sesleri duyup e, yönlendirilebileceğini gösteriyor. Burada o ayarlar yapılabiliyor. Daha sonra işte yani donanım ve ses var tekrar gördüğünüz gibi. Erişim kolaylığı merkezi, konuşma tanıma e, gibi seçenekler mevcut. Yani denetim masası e, dediğim gibi programlarımızı kaldırabildiğimiz, e, bunları denetleyebildiğimiz, bunları yönetebildiğimiz bir yer. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.